Açız işte Tayyip Erdoğan geleceğimizi çaldı. La senin sıçtığın bok Halice gitmedi. Nereye geleceğini çaldı ya? Hayırdır, ne yaptın da geleceğini çaldı? Anca siz laf yetiştirirsiniz. Başka da bir boka yaramaz. Ben konuşurken lafımı kesmeyeceksin. İlk önce dinlemesini bileceksin. Ben burada özgür bir ülkedeysem sen benim lafımı kesemezsin kardeşim. Ben söylerim. Sen söylüyorsan bak mikrofon bana tutulmuş, sana değil. Bu İstanbul için bir felakettir İmamoğlu ve bir maşadır. Beş para etmez bir insan. Dün akşam duydum zamı. Yemin ederim sinir krizi geçirdim resmen. Yani bu kadar olmaz. dört yirmi ne ya? Zaten üç buçuk yapınca insanlar o kadar zor durumda ki ben buna kesinlikle karşıyım. dört yirmi diye bir zam olamaz. Ben sürekli gidip geliyorum ve günlük hesapladığın zaman yani on liraya geçiyor. Daha da fazla oluyor. iki üç vesait değiştirdiğin zaman ben kesinlikle karşıyım. Ve İmamoğlu'nun kesinlikle ve kesinlikle bu İstanbul için iyi olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Yazık günah, şu devlet mahvoluyor onun yüzünden. Kesinlikle beş para etmez bir insan. Ve ben dünden beri bu yana kesinlikle o kadar çok sinirliyim ki etrafımdaki insanlara da söylüyorum bunu. Yazık günah. Tutturmuşlar bir Tayyip Erdoğan, bir Tayyip Erdoğan. Ya şahısa takılma. Bana diyorlar ki işte sen Tayyip Erdoğan'a tapıyorsun. Ne tapacağım lan ben Tayyip Erdoğan'a? Benim düşündüğüm şu. Şahsa Tayyip Erdoğan diye takılmayın. Devlet olarak bir şeyler yapmamız lazım. Tayyip Erdoğan, Tayyip. Yani Allah aşkına görüyorsun ne yaptı ne yaptı. İmamoğlu buraya gelirken metrobüsler hakkında ne dedi? Rahatlatacağız, zam olmayacak falan. Belediye ekmeğine yüzde yirmi beş zam geldi. bir yirmi beş oldu. Hangi sözünü tuttu? Biri desin, çıksın bana desin ki şu sözünü tuttu. Ben kesinlikle inanmıyorum. Bu İstanbul için bir felakettir İmamoğlu ve bir maşadır. Kesinlikle ve kesinlikle insanların artık gözünü açması lazım ve devletimize sahip çıkması lazım. Tayyip Erdoğan, neden Tayyip Erdoğan istemiyorlar? İslam alemini yönetiyor bilmem ne şöyledir. Tabii ki de İslam alemini yönetecek. Bir de şöyle bir şey söylüyorum. Ben Müslüman ülkemde ben açığım, tamam açık olabilirim. O benim nefsimle alakalı bir şey. Ama Müslüman bir ülkede ben İslam'ı savunur hale geldim. Ve diyorlar ki özgürlük özgürlük. Zaten özgürsün kardeşim. İçkini içiyorsun. Erkek arkadaşınla geziyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Bu neyin özgürlüğü? Bu neyin kafası? Ya çıkın desin ki ben şundan kısıtlıyım. Neden kısıtlısın? Her yerde her şeyi yapıyor. Neymiş? İçki yasaklanmış. Yabancı ülkelerde de yasaklandı. Neden orada millet ayağa kalkmıyor? Biz Türk toplumu olarak e bazenkilerin kimliğine bakıyorsun Müslüman yazıyor. Ama sen Müslümanlığı, İslam'ı savunmuyorsun kardeşim. İstediğin gibi yaşa. Kimse sana zorla bu kafanı ört demiyor. Kimse sana zorla mini etek giy demiyor. İnsanlar zaten gerçekten Allah rızası için herkes elini vicdanına koysun. Herkes o kadar rahat, o kadar özgür ki. Şimdiye kadar böyle bir şey yoktu. Şimdi neden çıktı? Neden böyle? Neden Tayyip Erdoğan'ı düşman belledik? Bir sebebini söylesin ya. Bize şunu yaptı desin. Ya da şunu yapmadı desin. Şu anda orman yangını. Dün akşam ben gerçekten o kadar üzüldüm, o kadar ciğerim yandı, ağladım ki. Hani diyorlar ki devlete zarar vermek için yaptılar. Aslında devlete zarar vermedin sen kardeşim. Sen bütün hayvanlara, bütün doğaya zarar verdin. Ve bunu yapanlara, bunu çanak tutanlara gerçekten Allah belasını versin. Savunanlara. Ben bu kadar söylüyorum.
Şimdi onu da Tayyip'ten biliyorlar.
Ya Allah aşkına kardeşim ne Tayyip'ten bilecek ya? Affedersin, sıçmaya gitseler Tayyip Erdoğan'dan bilecekler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye Tayyip'ten biliyorlar ya? Adam ne güzel devletini yönetiyor. Bir şey söyleyeceğim. Tamam öyle partiye geldik. Tabii gençlerimiz bunu bilmez ama önceden devletler yönetilirken hani muhalefetler bu kadar şunu yapmazdın, bunu yapmazdın, şu bilmem ne falan. Şimdi nasıl oldu biliyor musunuz? Neden yaptın, neden ettin, bunu yapmayacaktın, şunu yapmayacaktın. İşte biz başa gelirse bunu yıkarız, bunu ederiz. Hayırdır kardeşim ya? Sen niye durduruyorsun? Herkes o kadar rahat ki. O kadar rahat ki. Ama ben şunu da söylüyorum. Allah gerçekten yakın bir zamanda belamızı verecektir. Çünkü nankörüz, şükürsüzüz. Hepimiz şükürsüzüz. Kimse şükretmiyor kardeşim. Herkes kafana göre bir yol çizmiş gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Bak şu anda bir ellerim titriyor yani sinirden.
Şimdi gençler diyor ki abla açız diyor.
Aç mı? Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün bir röportaj dinledim. Gençleri genelde dinliyorum. Allah razı olsun. Çok iyi gençlerimiz var. Allah yollarını açık etsin. Bize öyle gençler de lazım. Açız işte Tayyip Erdoğan geleceğimizi çaldı. La senin sıçtığın bok Halice gitmedi. Nereye geleceğini çaldı ya? Hayırdır, ne yaptın da geleceğini çaldı? Şimdiye kadar herkes bir şeyler yapıyorsa, çabalıyorsa, mücadele ediyorsa bir yerlere geliyor zaten. Sen ne yaptın? Daha ananın babanın ekmeğini yiyorsun ya. Ne gençliğin çaldı? O zaman kardeşim oku. Mühendis mi oluyorsun? Doktor mu oluyorsun? Ne olmak istiyorsan ol. Ondan sonra de ki bana iş yok, benim gençliğimi çaldı, bana para yok. Vallahi armut piş ağzıma düş olmuyor maalesef. Çalışacağız, çabalayacağız. Ondan sonra bir yerlere geleceğiz. Sonuçta sınav dünyasındayız kardeşim. Sınav dünyasındayız. Ve bu şükürsüzlük inanın bizi çok kötü yerlere götürecek. Çok kötü yerlere. Ve ben şunu da diyorum. Biz genelde bizim gibi düşünenler kenarda bekliyoruz. İşte bakalım ne olacak. Kenarda bekleme kardeşim. Karşı taraf konuşuyorsa sen de konuşacaksın. Madem özgürlük var, madem bu ülkede demokrasi var, ben konuşurum istediğimi. Kimse bana karışamaz, kimse bana laf söyleyemez. Ha bir de bir şey değinmek istiyorum. Hani diyorlar ki işte kadınlarımız, evet doğru, kadınlarımıza çok zulüm var. Ama şöyle de bir şey var. Şimdiki zamanda genç kızlarımıza bakıyoruz mesela ufak tefek yaşlarda. Tabii ben de bir anneyim. Yeri geliyor ben de hani çocuğuma söz geçiriyorum ama elimden geldiği kadar kontrol etmeye çalışıyorum. E biz çocuklarımızı kontrol etmezsek, biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak, aman evladım biz yaşamadık sen yaşa dersek bu evlat ne olur? Dümdüz bodoslama gider. Ondan sonra da çocuğumuzun başına bir şey geldiğinde vay devlet sahip çıkmadı, vay şöyle oldu, vay böyle oldu değil. Devlet tek Tayyip Erdoğan başta. Ya şimdi ben bir işveren olarak düşünün. Benim altımda bir sürü işte müdürüm, işbaşı, ustam falan var. Ben kalkıp da onlara güvenirim. Ben kalkıp da her şeyi idare edemem ki. Herkesin bir görevi var. Herkes görevini hakkıyla yapsa zaten bu ülke böyle olmaz. Gençlerimiz Allah rızası için, yani gençlerimizin biraz gerçekten daha aklı başında, daha araştırarak, Geçmişimizi özellikle araştırarak çok iyi adımlar atması gerekiyor. İnşallah değişirler. İnşallah doğru yolu bulurlar. Orman yangınları ilgili kesinlikle ve kesinlikle komplo olduğunu düşünüyorum. Ve bugün haberlerde şöyle bir şeyle karşılaştım. on yaşındaydı galiba. Böyle bir çocuk almışlar. İşte neymiş? Kitap mı yakıyormuş? Neymiş? Ateşi. Bu kadar yalan olur mu ya? Başka bir yerde yanarken başka bir yerde yanıyor. Resmen Türkiye'ye hazırlanmış bir tuzak. Devlete ekonomik olarak zarar verecekler ki, aa diyecekler ki bak hep senin yüzünden Tayyip Erdoğan, senin yüzünden yandı. Niye senin yüzünden ya? Herkes biraz Allah rızası için dönsün, bir kendine baksın. Ha diyecekler ki şimdi belki de beni izlenecek ki işte yalaka, yandaş. İstediğini desin, umurumda bile değil. Ben düşüncemi açık ve net söylerim. Biz Müslüman ülke olarak eğer İslam'ı savunur hale geldiysek vay gidi bizim halimize. Şükürsüzüz. Ama tek bir kişiye nasıl yorabiliyorsun sen bunu? Ben buna karşıyım. Ve gerçekten de artık hiç iyiye gitmediğimizi düşünüyorum. Bazen ki kesimler var, araştırmadan, bilmeden, bazen ki insanların dolduruşuna gelerek, galyana gelerek hareket ediyorlar. Bilip bilmeden. Mesela ben, daha doğrusu akrabam diyeyim, birine soruyorum. Mesela diyorum, oyunu diyorum kime vereceksin? Ben diyor Tayyip Erdoğan'a vermem. Peki neden vermiyorsun diyorum. Sebebi nedir? E vermiyorum. E peki bana sebebini söyle. Hani neden? Niçin? Şöyle bir şey. Bizi ne ilgilendiriyor değil. Onu da açıklayacağım. Ha beni ilgilendirmez. Ben ama şöyle bir şey söyledim. Lütfen. Hayır, propaganda, bir dakika, bir saniye, bir saniye. Hayır, karışma. İşte bu, bu konuda. İlk önce dinlemesini bilmiyorsunuz bir. Ben dedim ki akrabam. Tamam dinle kardeşim, dinle. Sana söz verildiği zaman sen konuşacaksın. Hayır. Ha sen çok doğru söylersin şimdi. Hayır, bir de bir, bir şey söyleyeceğim ya. Neden dinlemesini bilmiyorsun? He. Kim? Kim çıkarıyor? Kim çıkarıyor? Versin. Sen niye karışıyorsun ki kardeşim? Bak ilk önce dinlemesini bilmiyorsun. Gittin sen mi söndürdün? Benimle tar- evet iyi yapıyorum. Oh şükürler olsun, tamam mı? Seni de ilgilendirmez. Vallahi siz anca laf yetiştirirsiniz. Anca siz laf yetiştirirsiniz. Başka da bir boka yaramaz. Ben konuşurken lafımı kesmeyeceksin. İlk önce dinlemesini bileceksin. Ben burada özgür bir ülkedeysem sen benim lafımı kesemezsin kardeşim. Ben söylerim. Sen söylüyorsan bak mikrofon bana tutulmuş, sana değil. He. He. Ne Katarlısı be? Ne Katar'ı Allah aşkına ya. Gitmişsin Katar'a bilmem ite köpeğe. Allah aşkına. Tabii tabii ülke satılıyor. Sen git kurtar kardeşim ülkeni. Allah Allah. Saçma sapan fikirlerle gelme. Seni Konuşma be. O yüzden rahatsın zaten. Allah Allah, ben düşüncemi söylüyorsam sen de dinleyeceksin. Herkesin özgür bir düşüncesi var. Ben asla susmam. Senin gibi zihniyetli insanlar da dinlemeden benim düşüncem bu kardeşim. Seni hiç alakadar etmez. Allah Allah. Müslüman bir ülkede yaşıyorum. Açıklığım, yaptığım şeyler hiç kimseyi ilgilendirmez. Kısıtlanmıyorum da bir şey de yapılmıyorum. Herkes nasıl yaşarsa yaşasın. Bu kimseyi ilgilendirmez. Ben Tayyip Erdoğan'ı evet seviyorum. Yaptığı şeyleri ama ben şahsa takılmıyorum.